Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bootcamp 5 leş alamazsak alırsak video biter, alamazsak demeyelim. Alırsak video biter. Hadi. Hiç uzun olmasını istemiyorum. Bakmıyorum. Bakalım bakalım. Evet, siz bu videoyu büyük ihtimalle diğer ay izleyeceksiniz. Ya da 2 hafta sonra ya da bir hafta sonra bakacağız yani. Tamam, iki kişi indi. Bayağı iyi benim için. Sıkıntı yok ya. Thompson bu şekilde. O bu güzel değil. Ama almak zorundayım. Vallahi iyi olur ha. Bayağı iyi ya. Galiba bitecek video. AK'yi alacağım. Bu da öldü mü ya? Ölmüş herhalde, neyse. Sıkıntı yok. Şu an arkadaşlar nasıl bir pozisyonda olduğumu bilmeden rushlıyorum. AK 4 x'ini. Bayağı baktık. Hadi. Sadece şunu yakalarsam bir bot ver. Bot ver oyun. 5 leş alsak zaten maç bitiyor. Bayağı iyi. Bu şekilde maçı bitirmek isterdim. Hop şöyle.
Gel abi gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hani baban nerede lan? Açtım kapıyı.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz maçımıza.
Ya işte abi nasip ya vallahi orada.
Allah'a şükür. Geçti. 6 leşle bitirdik. Maçımız da bayağı iyi. Şimdi ölene kadar. Ölene kadar sıkıntı yok. Öldükten sonra video biter. Oyunun sesi fazla gelmesin diye arkadaşlar ben kıstım. Oyunun sesini, hiç ses kasmıyorum. Hepsi sizin için. Hop şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakalım. Adam galiba şu karşı binada sıktı, emin değilim. Aynen. O ölmek istemediğim için şöyle bakayım. Oh, öldük. Tamam, bu kadar yeter.